Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Galatasaraylı futbolcularımı göstereceğim kartlarda. Ama arkadaşlar hepsini göstermeyeceğim. Çünkü bir sürü kartım var ve hepsini gösterirsem çok zaman alır. Şimdi ilk Mertens, Torreira, Icardi. Bunun ismini okuyamıyorum arkadaşlar. Çok değişik. Şimdi buraya koyduk onu da. Zaniolo. Tabii artık başka bir yere transfer oldu. Ve Burak Yılmaz. Seferovic. Yine Zaniolo. Bir dakika. Muslera. Arkadaşlar bir sürü Muslera var. Sonra bir sürü Muslera var. Yazmayın yorumlara. Seferovic. Fatih Terim'in Galatasaray'daki eski hali. Ve Hacı. Rashica. Yine Zaniolo. Sergio Oliveira. Nelson. Hacı. Drogba arkadaşlar Galatasaray'daydı eskiden. Ve Muslera, Torreira, yine bir Zaniolo. Oliveira, Muslera, Muslera, Rashica, Teknik direktörü Okan Buruk, Rashica, tabii Rashica da Beşiktaş'a gitti. Icardi ve Abdülkerim Bardakçı, Oliveira şöyle ve yine Icardi, Rashica. Arkadaşlar burada Hakim Ziyech var ama bu Chelsea'deki hali. Şu an Galatasaray'da ama. Muslera ve Kaan Ayhan. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki Kerem Aktürkoğlu'nu falan niye göstermedin? Çünkü onları da gösterseydim full zaman alacaktı. Sacha Boey'i falan gösterseydim çok zaman alırdı. Ve bu kadarını gösterebildim sadece. Bir dahaki videoda gösteririm. Görüşürüz.